Beşinci sınıf Türkçe dersi ünsüz yumuşaması ile ilgili konu anlatımını birlikte yapmaya çalışalım. Aşağıdaki cümleleri okuyalım. Kırmızı yazılan sözcüklerdeki P, Ç, T, K ünsüzlerinin yazılışına dikkat edelim diyor. Masaya gazete kağıdı serelim. Çorabım kirlendi. Bakın bu ses olayını iyi bir şekilde yapmak istiyorsanız kelimenin kökündeki en son harfini senin iyi bilmen gerekiyor. Kağıdı şeklinde. Nedir bu kelimenin orijinalinde? Kağıt var. Yani sonunda T harfi var. Çorap derken yine kelimenin en son harfi P harfidir değil mi? Bak T harfi ve P harfi. Ve bunlara diyor bir ünlü ek getiriyorum. Kağıtı, çorapı. Okunuşu bile garip oldu değil mi? Kağıtı veya çorapı mı dersin? Kağıdı mı dersin? Veya çorabı mı dersin? Tabii ki ikinci söylediğimi kullanırsın değil mi? İşte T'nin burada D'ye dönüştüğünü görüyorum. P'nin burada B harfine dönüştüğünü görüyorum. P sert bir harftir. Bunu ses bilgisindeki videomda anlattım. Oradan da izleyebilirsiniz. P sert bir harftir. B ise yumuşak bir harftir. T sert bir harftir. D ise yumuşak bir harftir. Dönüşülen şey ne? Daha yumuşak bir harfe dönüşüyor. İşte sana ünsüz yumuşaması dediğimiz olay bu. Sözcük, kağıt, kağıtı diyemiyorsun. Kağıdı diyorsun. T nereye dönüşmüş? D'ye. Çorapım diyemezsin. Çorabım ifadesini kullanırsın. Dikkat et bakalım. Buradaki P'yi aldım. Yerine koyduğum zaman P'nin burada B'ye dönüştüğünü görüyorum. P sert bir harftir. B yumuşak bir harftir. Dönüşme arasında yumuşama bu e, olaydan dolayı çıkıyor. Sert harflere baktığım zaman P, Ç, T ve K. Dönüştükleri harflere hemen bakalım. P, B'ye yumuşar. Ç, C'ye yumuşar. T, D'ye yumuşar. K da yumuşak G'ye yumuşar. Bazı durumlarda da G harfine de yumuşayabilir. Bazı kelimelerde G harfi olabilir ama çoğunlukla yumuşak G'ye yumuşama vardır. P, Ç, T, K sert ünsüzleri biten sözcüklere sesli harfle başlayan bir ek geldiğinde sözcüğün sonundaki sert ünsüz yumuşaması yumuşayıp P, B harfine, Ç, C harfine, T, D harfine, K, D, G harfine dönüşür. G de olur, yumuşak G de olur. G yazmış ama burada bak mesela yumuşak G var. Biz bu olaya sert ünsüzlerin yumuşaması diyebiliriz. Ünsüz yumuşaması da veya sessiz yumuşaması da diyebiliriz. Kitabı kelimesinin orijinali kitap. Armut diyorsun. Ağaçtır diğeri. Bardak en diğeri de. En sağdaki.
En sondaki harflere bakıyorum. P var, T var, Ç var, K var. Maalesef burada B olmuş, yumuşamış. T burada D'ye dönüşmüş, yumuşamış. Ç harfi gelen ünlü ekle birlikte C olmuş, yumuşamış. K burada yumuşayıp yumuşak G'ye dönüşüyor. İşte biz bu olaya ünsüz yumuşaması diyoruz. Ünsüz yumuşaması için kelimenin sonunda P, Ç, T, K olacak ve bir ekin olması gerekiyor. Yani bir ünlüyle başlayan bir ekin gelmesi gerekiyor. Bazı kelimelerde bu olmaz maalesef. Mesela dilimize sonradan girmiş yabancı kelimelerimiz var. Mesela hukuk. Hukuk. Sonunda ne var bunun? K harfi var. Hukuk, hukuku demezsin. Yumuşak G'yi kullanmazsın orada. Hukuku terimini söylemen gerekiyor. Veya millet. İ geldiğinde normalde hani bak burada da aynısı olmadı mı? Armut, armudu. Armutu diyemezsin. Armudu ifadesini kullanırsın. Ama millet kelimesi yabancı bir kelime olduğu için sonundaki T'yi maalesef e, dönüştüremiyorum. Milledi demezsin. Milletim ifadesini kullanırsın. Bir de bazı tek hecelerde bu kural olmaz. Mesela at, binek hayvanı. Atımın yanına gittim. Hani bak ünlüyle başlayan ek geldi. Atımı adım olarak yapmadım. Çünkü adım dersen de başka bir kelime oluyor. Bir diğer sorumuz, bir diğer ifademiz. Türkçe sözcüklerin sonunda B, C, D, G yumuşak ünsüzleri bulunmaz. Ancak ad, saç gibi bazı sözcüklerde anlam karışıklığı önlemek için bu kurala uyulmaz. Ad burada isimdir, at da burada binek hayvanıdır. Aynısı mesela taç kelimesinde de var. Taç kralların üstüne taktığı metal. Eğer Ç harfi olursa taç. Bu sefer de kelimemiz bir futbol terimine dönüyor değil mi? Saç derken burada ince demir üstünde ekmek yapılır, o gelsin aklına. Sen onu Ç harfiyle birlikte yaparsan saç kelimesi o zaman da başka bir kelime oluyor. Hangi cümledeki altı çizili sözcükte ünsüz yumuşaması vardır diyor. Bakalım hemen. Topu. Hani dedik ya bazı tek heceli kelimelerde e, yumuşama olmaz. Normalde top kelimesi sonunda P harfi var. E, bunun B'ye dönüşmesi gerekiyor ama topu diyemiyorsun. Topu diyorsun. Bu olmadı. E, doğru cevabım bak mesela aynı şey D seçeneğinde de var. At, işte atı diyorsun. D harfini getirdiğinde adı oluyor. Başka bir kelimeye büründüğü için o olmuyor maalesef. Kelime kökünü bilmekte fayda vardı. Kelime kökümüz burada ağaçtır. Sonunda Ç harfi var. Bakın burada Ç harfi yok. Ç ne olmuş? C'ye dönüşmüş. Ç sert bir harftir. C yumuşak bir harftir.
Sert olan bir harf yumuşak bir harfe dönüşüyorsa burada bir yumuşama vardır. Doğru cevabım A seçeneği. Bazı tek heceli sözcüklerde ünsüz yumuşaması görülmez. Bununla ilgili daha demin de örneklerde gösterdim. Bu da önemli. Özel adların yazılışında ünsüz yumuşaması kuralı aranmaz. Çünkü sen özel bir adı değiştiremezsin. Özel bir ad Ahmet. Okunuşunda değiştirebilirsin ama yazılışında maalesef. Sen buna in ekini getirdin. Yani ünlüyle başlayan bir ek getirdin. Ahmet'in. Ahmet'in ayakkabısı yırtılmış. Okurken D'li okuyabilirsin. Ona bir şey yok. Ahmet'in okuyabilirsin ama yazarken burada işte Ahmet kelimesi A, H, M, E ve T harflerinden oluşuyor. Özel isimleri değiştiremezsin. Hiçbirini değiştiremezsin. Hiçbir harfini değiştiremezsin. Sondakini de. Dediğim gibi okurken bu kurala uyulur ama yazılışta maalesef onu sen Ahmet olarak belirtmen gerekiyor.